Küllü nefsin zâikatul mevt. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt. Rabbimiz Celle Celaluhu buyurdu ki, her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. 23 yaşında genç bir kardeşimizin cenaze taziyesine geldik. Bir tane de çocuğu varmış. Kanserden vefat etmiş. Allah'ım Celle Celaluhu mekanını cennet eylesin. Şeyhimiz, mürşidimiz, veli nimetimiz Mahmud Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki, kanser hastalığına kötü demeyin. Hayır, hayır, kanser hastalığı kötü değil, asıl namazsızlık hastalığı kötüdür buyurdu. Dolayısıyla kardeşlerim, geldik gidiyoruz. Başımızın çaresine bakalım. Ne gençliğine güven, ne sağlığına güven. Efendim, sadece Allahu Teala'ya güven. Allahu Teala sana iman nasip ettiyse bu imanını kaybetmemek adına son derece, son derece azimetle amel et, dua et, şükret. Bu iman nimeti bütün her şeyden üstündür. Şu anda dünya bir acayip oldu, huzur kalmadı. Filistin'de kardeşlerimizi çoluk çocuk, genç, yaşlı, ihtiyar demeden Siyonist kafirler paramparça ediyorlar. Allah'ım onlara yardım eylesin. Kafir acımıyor. Kardeşlerim, kime anlatıyorsun? Ben konuşayım. Belki bir kişi dinler. İçimden geldi. Camiden çıktım. Camide bir saf adam yoktu. Halbuki buralar bütün ev, bak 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 bak. Kocaman evler, apartmanlar. Efendim efendim neler neler. Ama camilere geldiğimiz zaman durum bu. Her taraf ev. Bu evlerin arasındaki camide bir saf adam yok. Şu karşı gözüken yer Kurtköy Havalanı. Burası İstanbul Kurtköy. Kardeşlerim, bütün dünya ve içindekileri versek bir vakit namaz etmez. Hazreti Ayşe annemizden gelen bir hadis-i şeriftir bu. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, sabah namazının iki rekatlık sünneti dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Yani iki rekat sabah namazının sünneti bir tarafa, bütün dünya bir tarafa. Bak Kurtköy nasıl bir yer? Bak her taraf gözümüzün aldığı yer, bütün bina. Dünyayı düşün.
Dünyanın içindeki zenginlikleri, evleri, yatları, katları hepsini bir tarafa koy. İstersen yanına 100 tane daha dünya koy. Bir vakit namaz etmiyor. Neyi kaçırdığımızın farkında mıyız? Acaba ne kazanıyoruz onu terk ettiğimiz zaman, kılmadığımız zaman? Kardeşlerim, ölmeden Rabbim uyanabilmeyi nasip eylesin. Ölüm ani, dünya fani. Allah rızası için birkaç kelime ettim. Belki teşvik olur diye, uyanmamıza vesile olur diye. Yani herkes diyor ki, dünyanın tadı kalmadı, dünyanın tuzu kalmadı. Tamam, biz de öyle diyoruz da. Acaba niye kalmadı? Rabbimiz Celle Celaluhu buyurdu ki, kim benim zikrimden yüz çevirirse ona dar bir geçim var. Ahirette de onu kör olarak haşredeceğiz. İntihar edenleri duyuyoruz. Şu eve bak. Lüks lüks daireler. Çeşmelerinden sıcak soğuk su akıyor. Fırından taze ekmekler, peynirler, reçeller, etler, butlar. Tamam. Allahu Teala'nın bütün masraflar Mevla Teala'dan ama hizmetler şeytana oluyor. Yani bir namazımızı da kılmazsak Allahu Teala bizi adam yerine kor mu acaba? Adam yerine kor mu? Efendi Hazretlerimizin sözü aklıma geliyor. Çok meşgul olduğum için konuşurken geliyor. Namaz kılmayan adam insan mı sayılır? Mahmud Efendi Hazretlerinin sözü bu. Namaz kılmayan adam insan mı sayılır? Biraz acı söz ama tedavi eder. Sen namaz kılmıyorsan adam insan değilsin. Allah'ın buz gibi suyunu iç, pamuk gibi ekmeğini ye, şu lüks dairelerde otur, musluklardan sıcak su aksın, soğuk su aksın, Allah'a secde etme. Halbuki o namazda ne huzur vardı. O abdestte, o zikirde, o duada, o camiye gitmekte, cemaatle namaz kılmakta ne huzur vardı bir bilsek var ya. Bir bilsek. Bilenler bilir. Ama kıymet bilmiyoruz. Tembelliğimiz çok. Camiye, cemaate gitmiyoruz. Başta ben. Derdimiz çok. İnsanlar ölüyor. Filistin böyle. Ama deprem oldu. Türkiye'nin yarısı yerle yeksan oldu. Türkiye, İstanbul bir acayip. Kafirler azdı kudurdu. Açıktan zina edeni gördük kaç yerde. Geçen İzmir'de açıktan adam zina ediyor. Sesimiz çıkmıyor. Halbuki onu var ya orada tam bir haşlamak lazım. Denize atmak lazım. Kurban olduğum Allah'ım ne kadar sabırlı. Dünya böyle Müslümanların zulüm gördüğü bir yer oldu. Ama sabırlı kurban olduğum. Ama bu bir gün bir yerde bir patlayacak.
Eğer biz Rabbimize dönmezsek bunun bir patlaması olacak. İşte bir ayet-i kerimede okudum ya, kim bizim zikrimizden yüz çevirirse ona dar bir geçim var. Ahirette kör olarak onu haşredeceğiz. Bu ayete de bir hocalarımızdan duyduğum üzere mana verip beni aradılar, çağırıyorlar. Kapatmak zorundayım. Dar bir geçim. Allahu Teala'nın darlığı işte kardeşler, namaz kılmazsak, ibadet yapmazsak, camiye gitmezsek, sohbete gitmezsek, zikrimiz olmazsa, Efendimiz Aleyhisselam'a salavat-ı şerife getirmezsek, onunla bir irtibatımız olmazsa, Rabbimizle bir irtibatımız olmazsa, senin oturduğun ev altından olsa, gümüşten olsa, yakuttan olsa, havuzlu villada olsa, oturduğun zaman İstanbul'u kuş bakışı görsen huzur bulamazsın. Huzurluyum deme, yalandan gülme, huzurlu değilsin. Mevla Teala öyle buyurdu. Dar bir geçim. Adamın evi var, arabası var, villası var, intihar ediyor. Nasıl oldu bu iş? Dar bir geçim var. Dar bir geçim. Şu anda Ümmeti Muhammed dar bir geçim üzere. Ruhu bunalımda. Ey kardeşim, namaz kılmıyorsun ki. Namaz kılmayan adam nasıl olacak? Nasıl huzur bulacak? Allah'ım Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Rabbim, telefon geldi de. Allah'ım Celle Celaluhu yardımcımız olsun. Kardeşlerim, birbirimizi uyaralım. Ölüm sanki böyle bir kum saatini tersine çevirmişler. Durmadan akıyor ömrümüz. Bitiyor kardeşlerim, ömür bitiyor. Bitmeden aklımızı başımıza alalım. Namaza dönelim, Rabbimize dönelim diyor. Dua edip dua bekliyorum. Rabbim Celle Celaluhu son nefeste cümlemize hüsnü hatimeyle çene kapamayı nasip eylesin. Son nefeste kelime-i şehadetle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapamayı nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.